Evim evim güzel evim deyişi çok yaygındır. Ama bazen otelim otelim güzel otelim demek geliyor insanın içinden. Suya sabuna dokunmadan her türlü ihtiyacımızın en iyi şekilde karşılandığı oteller konforu en bilinen adı. Eğer önerdiğimiz yere giderseniz daha önce hiç tatmadığınız bir lezzetle karşılaşacağınıza söz veriyoruz.
Servet Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz hamdolsun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun. Bizler deyiz Servet Bey. Sizleri tanıyabilir miyiz böyle kısaca Servet Bey? Buyurun.
Ben e, Artvin doğumluyum.
Evet.
Uzun yıllar işte Edremit Körfezi'nde yaşıyoruz, sahil bölgesinde.
Evet. Ee, uzun yıllardır turizm sektöründesiniz.
Öyle işte. Aynen öyle.
Ee, faaliyetler burada devam ediyor. Ee, yılbaşı geldi.
Devam ediyor.
E, artık çok az bir süre kaldı. Ee, düzenleyecek programlarınız var mı? Projeler?
Ee, yılbaşında her sene biz program yapıyoruz. Ee, bu sene de gayet güzel olacak. Dolu dolu geçiyor zaten. Ee, yoğunluk yaşıyoruz.
Evet.
Her yıl başında olduğu gibi bu sene de bayağı rağbet var yani.
Evet, bir katılım olacak. Peki program yapılacak mı ya da yapılacak olan program nasıl olacak? Biraz bilgi verebilir misiniz bize?
Ee, yapılacak program e, biz e, şey, paket olarak hazırladık. Hazırladığımız paketin içinde işte şey var, e, iki tane sanatçımız var. Biri İzmir bölgesinden, biri bu bölgeden.
Evet.
Vallahi iyi olacağını tahmin ediyoruz gerçekten. Şu anda çok arayanlar var.
Evet.
Yüzde yetmiş beşini doldurduk.
yüzde yetmiş beşi doldu.
Doldurduk.
Evet. Yani geri kalan da tabii bir on beş günlük ya da on günlük süreç olduğu için yılbaşına onlar da artık yavaş yavaş yüzde yüzlük bölüme ulaşır diye düşünüyorsunuz.
Yüzde yüz ulaşırız yani.
Evet, bunu görebiliyoruz. Yani aslında insanlar bütün, e, o yılın yorgunluğunu bugün atacaklar.
Yılbaşında atıyor. Çok da güzel eğleniyorlar yani.
Evet.
Yani e, güzel eğleniyorlar. E, menümüz da zengin.
Evet.
Yani e, diğer yerlere baktığın zaman benim menüm de zengin. E, fiyatlar da diğer şehirlere göre her insan gelebileceği gibi ayarladık.
Yani uygun fiyat politikasını ön planda tuttunuz aslında.
E, aynen öyle. Yani insanlar senede bir sefer yılbaşı yapabiliyorlar. Onu da iyi geçirsinler diye, yapabilsinler diye uyguladık yani.
Yani her şey kişilerin isteğine göre düşün.
Aynen, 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 aynen öyle.
Her şey ince düşünülmüş diyebiliriz. E, bunları da buradan hatırlatalım. Biz herkesi buraya davet edelim o zaman yılbaşı programına.
Aynen öyle, aynen öyle.
E,
Sizleri de bekliyorum yani, buyurun gelin.
İnşallah diyelim, bizler de tekrar sizleri ziyaret etmek isteriz. Buradan son sözlerinizi alalım mı Servet Bey?
Vallahi e, artık yılbaşından sonra e, önümüzdeki sezona hazırlanıyoruz yavaş yavaş. Hem e, Şubat ve Mart aylarında otelin e, tadilatını da yapıp sezona tamamen gireceğiz artık.
Evet. Geleceğiz. Çok kısa. Biz o zaman herkesi buraya davet edelim.
Aynen öyle.
Gür Otel'e.
Seneye bekliyoruz artık insanları.
Evet efendim. Ben, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum Servet Bey.
Rica. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim sizlerin.
Çok sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Çok sağ olun.